Tanıyabiliriz ve mücadele başladı. 400 metre engelli de final mücadelesi başladı. Engel geçişlerine göre kimin önde olduğunu az sonra görebiliriz. Özbek sporcu şimdi geliyor. Evet, Özbek sporcu çok daha hızlı. Bu arada 4 numaralı kulvarda da Berke Akçam temposunu yükseltti sevgili seyirciler. Ön bölüme doğru geldi. Son 200 metreye girilirken şu anda ilk sırada gibi gözüküyor Berke Akçam. Yanında Faslı sporcu Demokrati. O da iyi bir tempoyla koşuyor. Şimdi bir daha bakalım. Evet, Faslı sporcuyla aynı tempoda gidiyorlar adeta. Faslı sporcu küçük bir farkla önde. Son 100 metreye gelinirken Berke Akçam ilk sırayı almak için mücadele ediyor. İsmail Nezir gerilerden geliyor üçüncülüğü elde edebilmek için. Berke atağını yaptı. Geldi ve kazandı. Altın madalyayı kazandı. İsmail Nezir bronz madalyayı kazandı.
Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde düzenlenen İslam Oyunları'nda 400 metre engel branşında bronz madalyanın sahibi oldum. Buraya gelirken kız kardeşim valizime ufak bir not bırakmıştı. Ben de seni çok seviyorum Nisa. Bu madalyayı öncelikle Nisa'ya ve tüm Türk çocuklarına armağan ediyorum. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.